Maşallah. Maşallah, maşallah. Arkadaşlar selamun aleyküm. Alın size efsanelerin efsaneleri. Olmasa da olurlar. Bunlara ne adı koyalım abi? Herkesin bir ismi var.
Ankara'nın en orijinal bozkirleri.
Ankara'nın en orijinal bozkirlileri.
Evet. En eski.
Akşam saat dokuzda Necdet Yıldırım farkıyla YouTube kanalımızda dokuzda sizlerle beraber arkadaşlar. Sizlerle buluşacak kuşlar. Boz dumanlı kirli, boz kirli bir çifte beyazımız var. Dişiler de burada. Dişiler, erkekler hepsi. Akşam takım takım yapacağız. Çıkartacağız. Kısaca Abdülkadir Çelik abim, hocamız, kendisi pilottur.
Öğretmen pilotum ben kendim.
Öğretmen pilot.
Ankaralıyım. Bunlar Ankara'nın en orijinal bozkirlerinden. Ankara'da kupası var. Ben Eskişehir'de uçum kupası var. İzmit'te uçmuştur bu kuşlar. İstanbul'da uçmuştur. Yani on sekiz senedir Ankara, şey, Eskişehir Teknik Üniversitesi uçuş hocasıyım. Ve bunların içine asla ve asla kesinlikle ve başka bir kuş katmadım. Bunların hepsi oynayan, sağlam, e, tabanlı, sonu bağlayan, e, dayanıklı kuşlardır yani bunlar. Herkes dayanıklı.
Tayar kuşlar.
Yani hakikaten dayanıklı kuşlar yani. Ama bunların sökülmesinde biraz sersemlik fazladır. O sersemliğe girdiği zaman bir hafta on gün bekleteceksiniz. Ondan sonra uçacaksınız kuşları. Yani kuyruğunu falan yormayın kuşların. Evet, evet.
Dinlensin ondan sonra uçursun diyor.
Ben şunu tavsiye ederim. Bu kuşların hiçbirisi uçmamıştır. En küçüğü bunların yedi sekiz aylıktır. Bunların yavrusunu alın, yavrularını uçurun. Yavrular da çok serte düşer bunların. O sertlik döneminde bir hafta on gün yerde bekletin bu kuşları. Ondan sonra uçurmaya başlayın tekrar. Herkese tavsiye ederim.
Anladım.
Dayanıklı kuşlardır. Atması, gitmesi.
Arkadaşlar akşam saat dokuzda Allah izin verse YouTube kanalımızda Necdet Yıldırım YouTube kanalına abone olun. Bildirimleri açın. Saat dokuzu bekleyin arkadaşlar. Akşam saat dokuzda Allah izin verse bunlar mezatımızda olacak. Sizlerle buluşacak. Alan arkadaşlar şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Güzel kuşlar. Uçurmayınca güzel değil abi.
Kuş havada güzeldir abiciğim.
Uçurmayınca.